Mehmet Yılmaz, Suriye'nin artık zamana ihtiyacı var. H T Ş lideri Colani'nin, değiştik, eskisinden farklıyız, iddiasını ortaya koyabilecek fırsatı bulabilip bulamayacağı da şu an için belirsiz. Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'nun içinde yer alan grupların da, demokrasi aşkıyla, yanıp tutuşmadıklarını söyleyebiliriz. Yani Suriye'de taşların yerine oturması için önümüzde çok zaman var. Başkanlık konutu Suriye diktatörü de sonunda devrildi ve memleketini terk etmek zorunda kaldı. Tıpkı rahmetli Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in dediği gibi gerçekleşti, Orta Doğu'da diktatörler devrileceklerini beş dakika önce anlarlar. Esad rejiminin devrilmesinin ardından Suriye'de hayatın kısa sürede normale dönmesini beklememek gerek. Esad rejiminin ordusu yenildi ve diktatör kaçtı ama ülkede bu zaferden kendisine pay çıkarmak isteyen çok sayıda silahlı grup var. İç savaş sonrası nasıl bir Suriye inşa edileceği, bu silahlı grupların kendi aralarındaki güç mücadelesinin sonunda ortaya çıkacak ve dileyelim ki bu mücadele silahla değil, siyasetle yürütülebilsin. Ancak bunun bir, iyi dilekten daha fazla bir anlam ifade etmeyeceğini söyleyebilirim. Unutmayalım ki bu gruplar bulundukları pozisyonu savaşarak elde ettiler ve o pozisyonu koruyabilmek için gerekli görürlerse yine savaşırlar çünkü en iyi bildikleri şey de bu. Demokratik kurumları ve gelenekleri hiç gelişmemiş, altmış bir yıldır Baas rejiminde, bunun da son elli üç yılını Esad ailesinin diktatörlüğünde geçirmiş bir ülkeden söz ediyoruz. Ayaklanmanın başlamasıyla birlikte Esad rejimine muhalif grupların oluşturduğu farklı isimlerdeki koalisyonların ve konseylerin de iç savaş sırasında aynı politik hedefte bir türlü ortaklaşamamış olmalarının nedeni, uzlaşma kültürünün eksikliğinde ve neredeyse hiç gelişmemiş olmasında aranmalı. Öte yandan ülkeye hakim olan silahlı üç ana güç de bu konuda iyi bir sicile sahip değil. P Y D'nin kontrol ettiği bölgede etnik temizlik yaptığı, sadece Kürt olmayan unsurlara karşı değil, bazı muhalif Kürtlere de yaşam hakkı vermediğini biliyoruz. H T Ş ise zaten bütün dünyanın terör örgütü olarak tanımladığı bir örgüt. Kendi içinde homojen olmadığını, daha aşırılıkçı bazı silahlı grupları da içinde barındırdığını biliyoruz. H T Ş lideri Colani'nin, değiştik, eskisinden farklıyız, iddiasını ortaya koyabilecek fırsatı bulabilip bulamayacağı da şu an için belirsiz. Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'nun içinde yer alan grupların da, demokrasi aşkıyla, yanıp tutuşmadıklarını söyleyebiliriz. Yani Suriye'de taşların yerine oturması için önümüzde çok zaman var. Yeter ki bu zaman politik uzlaşma için kullanılsın, silahlı gücüne ya da uluslararası güçlere dayanarak hakimiyet oluşturmak için değil.
Suriyeli sığınmacılar geri döner mi? Türkiye'deki Suriyeliler, Fatih'te kutlama yaptı. Fotoğraf, Candan Yıldız, T yirmi dört Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Esad'ın kaçmasının ardından düzenlediği basın toplantısında şunu söyledi: Suriyeli mültecilerin ülkelerine dönmesi bizim için önemli. Bu konuda çalışmaya başladık. Türkiye'deki Suriyeli geçici sığınmacıların sayısı otuz Kasım iki bin yirmi dört itibariyle üç milyon kişinin altına inmişti. İçişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre Suriyeli geçici sığınmacılar iki milyon dokuz yüz otuz altı bin kişi. Suriyeli geçici sığınmacı sayısının zirvesi iki bin yirmi bir yılındaki üç milyon yedi yüz otuz sekiz bin kişiydi. iki bin yirmi dört yılında yüz on dört bin seksen üç kişinin Suriye'ye geri döndüğünü resmi açıklamalardan biliyoruz. Kuşkusuz ki Esad'ın devrilmesinin ardından memleketlerine geri dönmek isteyecek Suriyelilerin sayısında artış olacaktır. Bundan önceki araştırmalar Suriyeli geçici sığınmacıların yüzde yetmiş kadarının memleketlerine geri dönmeyi düşünmediklerini gösteriyordu. Ancak unutmayalım ki bu araştırmalar yapıldığında iç savaş sürüyordu ve Esad'ın ülkeyi terk edebileceğine dair bir işaret yoktu. Sığınmacılar, Esad'ın yönettiği bir ülkeye geri dönmek konusunda isteksizdi. Suriye ile Lübnan arasında yapılan gönüllü geri dönüş anlaşması da bu isteksizlik nedeniyle yürümemişti. Onun için eski araştırmalara bakıp, bu konuda fikir yürütmek doğru değil. Artık Suriye'de bambaşka bir siyasi iklim var ve Türkiye'de bir iş kurup, nispeten rahat bir hayata kavuşamamış olanların geri dönmeye istekli olacaklarını söylemek mümkün. Yalnız Hakan Fidan'ın, Esad'ın kaçmasının üzerinden yirmi dört saat bile geçmeden, bu konuda çalışmalara başladık, iddiası biraz komik kaçıyor. Nasıl bir çalışma ve program izlenecek bilmiyoruz ama Suriye'de her şey sakinleşmeden büyük bir geri dönüş dalgası yaşanmayacağını tahmin edebiliriz. Öte yandan şeriatçı grupların hakimiyeti altında yaşamak istemeyecek Suriyelilerin yaratacağı bir göç dalgasına da hazırlıklı olmak gerek. Esad rejimiyle doğrudan ilişkili ve sorumlu kişilerin göç için Türkiye'yi tercih etmeyeceklerini söyleyebiliriz elbette, ancak H T Ş gibi bir örgütün yönetimi altında yaşamak istemeyecek sivil sayısını bugünden tahmin etmek zor. Erdoğan yönetiminin, Ensar Muhacir muhabbetine o vakitte devam edip etmeyeceğini göreceğiz. Mehmet Y. Yılmaz kimdir? Mehmet Yakup Yılmaz, bin dokuz yüz elli altı yılında Malatya'da doğdu. İlkokulu Antalya Devrim İlkokulu'nda, ortaokul ve liseyi parasız yatılı olarak Denizli Lisesi'nde okuduktan sonra Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat ve Maliye Bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun oldu. Gazeteciliğe S B F öğrencisi iken bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara'da Mehmet Ali Kışlalı yönetimindeki Yankı dergisinde başladı.
Derginin Yazı İşleri Müdürlüğü görevini bir süre yürütmektedir. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesi öncesinde Türk İş'e bağlı Yol İş Federasyonu ve Y S E İş Sendikalarında basın müşaviri olarak görev yaptı, sendika gazetesi ve dergilerini yayınladı. Askerlik görevi Kara Harp Okulu'nda yapıldıktan sonra İstanbul Gelişim Yayınları'nda mesleğe geri döndü. Gelişim Yayınları'nda Erkekçe ve Bilim dergilerinin genel yayın müdürü yardımcılığı ve ardından Gelişim T V dergisi genel yayın yönetmenliği görevlerinde bulundu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Hürriyet'e geçti ve Hürriyet dergi grubunu kurdu. Tempo, Blue Jean, Playman gibi dergileri yayınlandı. Daha sonra Dönemli Yayıncılık Genel Müdürlüğü görevine getirildi. Ercan Arıklı ile birlikte dönemli yayıncılıkın bir numara yayıncılıka dönüşmesi sırasında genel müdürlük görevini üstlendi. Aktüel, Kozmopolitan, Penthouse, Oya gibi dergilerin kurucusu genel yayın müdürü oldu. Bugüne kadar otuzu aşkın derginin kuruculuğu yapıldı. bin dokuz yüz doksan beş yılı başında Posta Gazetesi'ni yayınladı. Aynı yıl sonunda Fanatik Gazetesi'ni, bin dokuz yüz doksan altı yılı sonunda ise Radikal Gazetesi'ni kurdu, Genel Yayın Müdürlüğü'nü yürüttü. iki bin yılında Milliyet Gazetesi Genel Yayın Müdürlüğü'ne getirildi. Bu görevi beş virgül beş yıl sürdürdükten sonra Doğan Burada Dergi Grubu'nun C E O'luğu görevini üstlendi. iki bin beş yılından iki bin on sekiz Eylül ayına kadar Hürriyet Gazetesi'nde köşe yazarlığı yaptı. Ekim iki bin on sekizden itibaren T yirmi dörtte yazmaya başladı. Gazete köşe yazılarından derlenen, Kırmızıyı Seçtim, Aşk Mavinin Altındaydı, Benden Selam Söyleyin Bütün Aşklarıma, Aşktan Sonra Hayat Var mı, Şaşırma Duygumu Kaybettim, Hükümsüzdür isimli kitapları yayımlandı. Aşk Her Şeyi Affeder Mi isimli uzun hikayesi kitap olarak yayınlandı. Türkiye medyasında en çok yayın başlatan gazeteci olan Mehmet Y. Yılmaz, güncel politik gelişmelerin yanı sıra, deneme tarzındaki yazıları ile futbol üzerine yaptığı yorumlarıyla da biliniyor.